Merhaba sevgili arkadaşlar. on ikinci sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi birinci ünite yirminci yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti ve Dünya ile ilgili e, sorularımızı çözeceğiz arkadaşlar. Dilerseniz hemen ilk sorumuzla başlayalım. Mustafa Kemal'i Manastır Askeri İdadisi'ni etkileyen ilk kişi tarih öğretmeni Topçu Kolağası Mehmet Tevfik Bilge'dir. Atatürk'ün kendisine minnet borcum var, bana yeni bir ufuk açtı dediği Mehmet Tevfik derslerinde Fransız İhtilali ile ilgili Fransız İhtilali ile diğer ihtilal ve fikir hareketlerinden söz ederek Mustafa Kemal'de tarihe karşı ilgi uyandırmıştı. Mustafa Kemal'in Manastır Askeri İdadisi'nde edindiği arkadaşlıkları hayatının sonuna kadar sürecektir. Özellikle Ömer Naci ile olan arkadaşlığı Mustafa Kemal'in edebiyata ilgi duymasına neden olmuştur. Ömer Naci sayesinde Namık Kemal'i tanır. Şiir ve kitaplarından çok etkilenir. Bu sayede hem edebi yönü gelişir hem de vatan ve millet sevgisi oluşmaya başlar. İhtilalin getirdiği milliyetçilik ve milli egemenlik ilkeleri onun için birer ilham kaynağı olmuştur. Mustafa Kemal okuduklarının mantık süzgecinden geçirip bir sonuca varırdı. Bu onun kişiliğinin en belirgin özelliğidir. Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili verilen bilgiler dikkate alındığında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz denmiş soruda. Ee, Mustafa Kemal'in düşünce yapısı bir anda ortaya çıkmış değildir. Dikkat ederseniz onun düşünce yapısında etkili olan isimlerden bahsetmiş. Bir anda ortaya çıkmamıştır. Okuduğu yazarları ve edindiği fikirleri aynen kabul etmemiştir. Tabii onu bir eleştiri süzgecinden geçirir, araştırır. Dolayısıyla aynen kabul etmemiştir. Fikirlerin gelişiminde birçok faktör rol oynamıştır. Zaten soru içerisinde fikirlerin bir anda, oluş, bir anda oluşmadığını görüyoruz. Birden çok faktör bunda rol, rol oynamıştır. E, tarih bilincinin oluşmasında e, Tevfik Bey'in rolü büyük olmuştur. Zaten e, tarih bilincinin oluşmasında tarihe karşı bir e, ilgi uyanmasındaki e, isim Mehmet Tevfik Bey olmuştur. Dolayısıyla e, Denizli şıkkına ulaşıyoruz. Osmanlı'nın son zamanlarında yaşanan idari ve iktisadi gelişmelerin etkisinde kalmıştır. E, bunda mutlaka e, etkisinde kalmıştır. Fakat Osmanlı'nın son, e, son zamanlarında yaşanan idari ve iktisadi gelişmelerden e, verilen öncül içerisinde bahsedilmemiştir. Bu yüzden sorumuzun cevabı Edirne olur arkadaşlar. Evet, ikinci soruda bir tarih şeridi verilmiş arkadaşlar Mustafa Kemal ile ilgili. E, verilen tarih şeritleri birlikte değerlendirildiğinde Mustafa Kemal Atatürk ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz denmiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, e, soruda dikkat edersek e, Mustafa Kemal'in Sofya Ateşe militerliğine atanması ile ilgili bir hata yapılmış. E, burada Balkan Savaşları'nın sona ermesi bin dokuz yüz on üç verilmiş. E, Mustafa Kemal'in Sofya Ateşe militerliğine atanmasını bin dokuz yüz on üç olarak vermiş.
Dolayısıyla Balkan Savaşları'ndan önce Sofya Ateşe Militerliğine atanmıştır demiş A şıkkında. Fakat aynı yıl atandığını görüyoruz. Sonra değil. Bu yüzden e, ulaşamadığımız yargı Adana şıkkı olur arkadaşlar bu soru için. Evet, üçüncü soruda ikinci meşrutiyetle ilgili bir e, ayrıntı sorulmuş arkadaşlar. Meşrutiyetin iç nedenleri, dış nedenleri, gelişimi, zamanı ve sonuçları verilmiş arkadaşlar bize. Bunlar hep birlikte değerlendirildiğinde ortak bir yargıya ulaşmamız istenmiş. Şurada dikkat ederseniz mecliste farklı görüşler, e, siyasi farklı görüşteki siyasi partiler e, yer almıştır sonuç itibariyle denmiş. E, Denizli şıkkında da çok partili siyasi yaşama, siyasi sisteme geçilmiştir denmiş. Dolayısıyla buradan ulaşacağımız e, yargı Denizli şıkkı olur arkadaşlar. Çok partili siyasi sisteme geçilmiştir İkinci Meşrutiyet'in sonucu olarak. Evet, dördüncü soruda otuz bir Mart olayıyla ilgili verilen bilgiler, e, bilgilere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğru değildir denmiş. E, şimdi otuz bir Mart olayı ile ilgili olarak verilen bilgilere bakalım. Padişah yanlılarının meşrutiyet rejimini yıkarak mutlak monarşi yönetimini geri getirmek istemeleri etkili olmuştur. Bu isyanı Volkan Gazetesi, Ahrar Fırkası, Serbesti Gazetesi, Avcı Taburları desteklemiştir. İsyancılar Mebusan Meclisi Başkanı'nın istifasını istemişlerdir. Selanik'ten gelen hareket ordusu tarafından bastırılmıştır. İkinci Abdülhamit Mebusan Meclisi tarafından tahttan indirilerek yerine beşinci Mehmet Reşat getirilmiştir. İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin ülke yönetimindeki ağırlığı artmıştır denmiş. Buna göre hangi yorum yapılamaz denmiş. Ee, Volkan Gazetesi monarşi yanlısıdır. Burada vermiş. Ayaklanma başarısız olmuş ki Selanik'ten gelen hareket ordusu bastırmış. Padişah değişikliğine neden olmuş. Doğrudan Mehmet Reşat'ın tahta çıkarılması ve e, ikinci Abdülhamit'in tahttan indirilmesi padişah değişikliğini gösterir. Yönetime karşı çıkan bir isyandır. Evet, burada meşrutiyet rejimini yıkarak e, iktidara gelmekten bahsediyor. E'ye dolaşılır. Fakat meşruti yönetim sona ermiştir bilgisiyle ilgili e, bir şey söyleyemeyiz. Meşrutiyet yönetimi sona ermemiştir. E, tam tersi meşrutiyet yönetimi korunmuştur. Bu yüzden sorumuzun doğru yanıtı Bursa olur.
Evet, beşinci soruda yirminci yüzyılda Rodos ve on iki ada ile ilgili bilgiler aktarılmış arkadaşlar bize. Verilen bilgiler dikkate alındığında Rodos ve on iki ada ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir denmiş. E, Paris Antlaşması ile İtalya Türkiye'den aldığı adaları Yunanistan'a vermiştir. Paris Antlaşması'na baktığımızda Rodos ve on iki adanın İtalya'dan alınıp Yunanistan'a verildiği bilgisi verilmiş. Bir numaralı öncüle ulaşabiliyorum. İngiltere Yunanistan'dan ziyade İtalya'nın hakimiyetinde olmalarını yeğlemiştir. Şimdi İngiltere'nin böyle bir talebi e, olmuş olsa bile şu verilen öncülde Yunanistan'dan daha çok İtalya'ya bırakılması yanında bir karar, e, bırakılması yönünde bir karardan bahsedilmemiş. İki nolu öncüle ulaşamam. İkinci Dünya Savaşı sırasında İtalya'nın egemen, egemenliğindedirler demiş. İkinci Dünya Savaşı'na baktığımızda Rodos on iki adı kimin egemenliğine dahil edilmiş? Yunanistan'a verilmiş. Ee, İtalya'dan alınıp Yunanistan'a bırakılmış. İkinci Dünya Savaşı sırasında İtalya'nın egemenliğindedirler. Çünkü e, onlara alınıp kime verilecek? Yunanistan'a verilecek. Dolayısıyla bir ve üç nolu öncüllere burada ulaşabiliyorum. Sorumun cevabı Ceyhan olur arkadaşlar. Altıncı soruda Sultan ikinci. Abdülhamit hem bari orduyu politikadan çekebilseydik. Hanedana karşı olanlar, hanedandan yana olanlar diye bölündü yeni baştan ordu. doksan üç muharebesini kaybettik. doksan üç muharebesini niçin kaybettiysek Balkan Harbi'ni de onun için kaybettik. Tarih değil, hatalar durmadan tekerrür ediyor. Ordu, gayesi içinde elindeki kuvveti kullanırsa meşru, gayesi dışında dışına kayarsa gayrimeşrudur. Belki bazı şeyleri yakar, yıkar ama sonunda kendisi de yıkılır demiştir. Sultan ikinci. Abdülhamid'in Balkan Savaşı'nın kaybedilmesiyle ilgili değerlendirmesine göre durumlarından hangilerinin bu başarısızlıkta etkili olduğu söylenemez denmiş. Ordunun siyasete karışması bunda birinci faktördür arkadaşlar. Rusya'nın Balkan uluslarını desteklemesi e, bu bir dış nedendir ama bizim doğrudan savaşları kaybetmemizde e, etkili olmamıştır bu faktör. Osmanlı Devleti'nin siyasi yalnızlık içinde olması, e, burada bir siyasi yalnızlıktan bahsetmemiş, ordunun siyasete karışmasından ve hatalar zincirinden bahsetmiş. Dolayısıyla üç nolu öncüle de ben burada ulaşamam. Bu yüzden sorumun cevabı iki ve üç olur sevgili arkadaşlar. Evet, yedinci soruda Balkan Savaşları'ndan sonra Anadolu'ya gelen Müslüman Türklerin Anadolu'nun demografik, ekonomik ve sosyal yapısına büyük etkileri olmuştur. Balkan Savaşları'ndan Birinci Dünya Savaşı'nın başına kadar dört yüz bin kadar muhacir Anadolu'ya göç ederek isyan, isyan etmiştir.
Muhacirlerin çoğunluğu Edirne ve Aydın vilayetlerinde iskan edilmiştir. Diğerleri ise Kayseri, Sivas, Ankara, Konya, Biga, Canik gibi çeşitli vilayetlere yerleştirilmiştir. Bu döneme ait arşiv belgelerinin tamamen tasnif edilmemiş olması nedeniyle şu ana, şu anda kesin rakamlar vermek oldukça güçtür. Balkan Savaşları sonucunda Balkanlardan Anadolu'ya yapılan göçlerin durumlarına hangilerinin zemin hazırladığı söylenebilir denmiş. Ee, Balkanlarda Müslüman nüfusun azalması ki beklenebilen bir sonuçtur arkadaşlar. Çünkü e, Balkanlardan Anadolu coğrafyasına yoğun miktarda e, Müslüman göçü yaşanmıştır. Ee, Osmanlı'da Türkçülük akımının desteklenmesi ne demiş? Ee, Osmanlı'da Türkçülük akımı e, önem kazanmıştır bu dönemde e, Balkan Savaşları neticesinde. E, Osmanlıcılık fikir akımını e, Osmanlıcılık fikir akımı önemini kaybedince yerini Türkçülük fikir akımı e, almıştır. İki nolu öncüle ulaşabilirim. Buna yol açmıştır. E, Balkanlarda siyasi haritasının, haritanın değişmesi demiş. E, Balkanlarda arkadaşlar siyasi harita e, yani büyük oranda değişmemiştir. Çünkü sadece Türk göçü yaşanmıştır e, Balkanlardan Anadolu'ya. E, dolayısıyla e, ulaşabileceğim e, yargı bir ve iki olur bu soru için. E, deniz ediyoruz. yedinci soru için doğru cevap arkadaşlar. sekizinci soruda e, Balkan Savaşları öncesindeki sınırlarımızla Balkan Savaşları sonrasındaki sınırlar verilmiş bize. Haritalar dikkati, dikkate alındığında Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz denmiş. Evet, dikkatli haritayı inceleyelim arkadaşlar. Şimdi deniz şıkkına baktığımızda Balkan Savaşları sonunda Trakya'nın tamamen kaybedildiği demiş. Trakya toprakları e, açık mor renkte belirtildiyse ki e, ikinci haritada baktığımızda Trakya topraklarının hala açık mor renkte olduğunu görüyorum. Yani tamamen kaybedildiği, bu bölgenin tamamen elden çıktığı bilgisine ulaşamam. Ee, Balkan Savaşları sonrası Adriyatik Denizi ile bağlantının kesildiği, e, Adriyatik Denizi ile bağlantı kesilmiş mi bu dönemde? Evet, kesilmiş. Araya çünkü başka devletler girmiş. Arnavutluğun Osmanlı Devleti egemenliğinden çıktığını söyleyebilir miyim? Evet, Arnavutluk. Dikkat edin arkadaşlar. Tamamen Osmanlı elinden çıkmış. Batı sınırlarının Balkan Savaşları ile daraldığı, önceden daha genişken arkadaşlar Batı sınırlarımız, e, Balkan Savaşlarıyla ne olmuş? Kaybetmişiz, daralmış.
Bazı devletlerin Balkan Savaşları ile Osmanlı aleyhine sınırlarını genişlettiği, dikkat edin arkadaşlar, burada dikkat edelim. Bulgaristan, Sırbistan, ee, Yunanistan toprakları ne olmuş? Genişlemiş ikinci savaşla. E, A, B, C ve E şıklarına biz burada ulaşabilirken Denizli şıkkına ulaşamıyoruz arkadaşlar. Evet, dokuzuncu soruda Bir Dünya Savaşı'nın özel nedenleriyle ilgili verilen bilgilere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur denmiş. Özel nedenlerine baktığımızda arkadaşlar Fransa'nın Almanya'ya kaptırdığı Alsas-Lorraine'i geri almak istemesi, Avusturya Macaristan'ın Rusya'yı Balkanlardan uzaklaştırmak istemesi, Rusya'nın panslavizm politikası ve sıcak denizlere ulaşma amacı, İngiltere ve Almanya arasında siyasi ve ekonomik rekabet, İtalya'nın Akdeniz ve çevresinde yeni sömürgeler ele geçirmek istemesi demiş. Ee, baktığımızda arkadaşlar yorumlara e, Rusya ve Avusturya Macaristan'ın çıkarları çatışmıştır. Fransa Almanya'nın yanında savaşa girmek istemiştir. Yani böyle bir e, e, öncül verilmemiş. Böyle bir sonuca ulaşamayız. İtalya uzak doğuda yayılmacı politika izlemiştir. Hayır, Akdeniz ve çevresinde e, bu politikayı sürdürmek istemiştir. İngiltere milliyetçilik düşüncesinden etkilenmiştir. Arkadaşlar e, milliyetçilik düşüncesinden etkilenen devlet Fransa olmuştur ilk başta. İtalya Almanya tarafından tehdit edilmiştir. E, böyle bir durum söz konusu değildir arkadaşlar. Ancak e, A şıkkına baktığımızda Rusya ve Avusturya Macaristan'ın çıkarları çatışmıştır demiş. E, Avusturya ve Macaristan'ın arkadaşlar e, Rusya ve Avusturya ile e, çıkarları Balkan coğrafyasında çatışmıştır e, diyebilirim. Dolayısıyla sorumun cevabı Adana olur. Evet, onuncu soruda Tehcir Kanunu ile ilgili e, bilgiler aktarılmış arkadaşlar bize. Verilen bu bilgilere göre Tehcir Kanunu ile ilgili e, yargılarından hangilerine ulaşılabilir denmiş. Bir kere arkadaşlar e, asayişi bozanların bozdukları bölgelerden sevkleri konusunda askeri makamlara yetki verilmiştir. Ki e, burada olay çıkaran, asayişi bozan kişilerle ilgili çıkarılan bir kanun durumu söz konusu verilen öncülde. Bu kanuna göre e, askeri makamlar Tehcir Kanunu'nu uygulamışlardır arkadaşlar. Anadolu'da huzur ve güven ortamını sağlamak amacıyla çıkarılmıştır. Zaten verilen öncülde dikkat edersek Tehcir Kanunu'nun çıkarılma amacı doğrudan Doğu Anadolu'da olay çıkaran, asayiş ve güveni bozan e, kişilerin, e, toplulukların bölgeden uzaklaştırılması amacı vardır. İki nolu öncül de e, ulaşılabilir bir öncüldür. E, Osmanlı Devleti'nin savaş döneminde almış olduğu bir karardır demiş. Tabii ki Birinci Dünya Savaşı bütün hızıyla sürdüğü Çanakkale cephesinde diye bir cümleye başlamış dikkat ederseniz. Savaşın bütün hızıyla sürdüğü bir dönemde yaşanmıştır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı Edirne olur.
Evet, on birinci soruda Çanakkale muharebelerini gösteren bir harita verilmiş arkadaşlar. Burada e, harita için e, çeşitli semboller kullanılmış. Çanakkale muharebeleri haritası dikkate alındığında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz denmiş. Evet, İtilaf devletleri Çanakkale denizden geçmek, geçmeyi amaçlamışlardır. E, İtilaf gemilerini görüyorsunuz arkadaşlar. Burada mavi renkle belirtilmiş. E, denizden e, Boğaz'ı geçmeyi hedeflemişler. A'ya ulaşabiliriz. Seddülbahir, Kumkale ve Arıburnu, Arıburnu'nda çıkarma hareketi düzenlemişlerdir. E, çıkarma hareketi arkadaşlar e, mavi okla verilmiş. Dikkat ederseniz mavi ok, kahverengi ve kırmızı oklarla verilmiş. E, burada e, karaya çıkarma hareketinde bulunduklarını görebiliyorum. Evet, e, Anzaklar genel olarak Seddülbahir cephesinde bulunmuşlardır. Evet, Anzaklar kırmızı renkle belirtilmiş. Seddülbahir değil de daha ziyade Arıburnu cephesinde biz Anzakları görüyoruz arkadaşlar burada. Çanakkale Savaşı'nda hem karada hem denizde savunma tedbirleri alınmıştır. Evet arkadaşlar, mayınlar ve tabyaları görüyoruz. Ee, dikkat edin. Hem karada hem denizde e, önlem alındığını görüyoruz. Çanakkale Boğazı'nın güvenliğini sağlamak amacıyla patlayıcı madde yerleştirilmiştir. Evet, orada mayınların olduğunu X çarpıyla gösterilmiş arkadaşlar. Ee, güvenliği sağlama amacıyla patlayıcı madde yerleştirildiğini de görüyorum. Ee, arkadaşlar Anzaklar genel olarak Seddülbahir cephesinde bulunmuştur e, bilgisine ulaşamam. Çünkü Ege Denizi'nde e, Arıburnu e, civarında biz Anzakları görüyoruz daha ziyade. Bu yüzden sorumuzun cevabı Ceyhan olur. Evet, on ikinci soruda Matbuat Müdüriyeti'ne diye bir e, belge verilmiş. Bu belgeyle ilgili bir çıkarımda bulunmamız istenmiş arkadaşlar. İnceleyelim. E, Çanakkale cephesinde vaziyette değişim olmadı. Anafartalarda sağ cenahımız karşısında düşmanı yapmakta olduğu tahkimat ateşlerimizle men edildi. Hisarlık burnuna yaklaşmak isteyen düşman torpidosu topçu ateşlerimizle kaçırıldı. Sahil, sahil bataryalarımız düşman torpil gemileriyle Seddülbahir mıntıkasında mühim görünen düşman hedeflerini başarıyla topa tutmuştur. üç Eylül e, ve on altı Eylül tarihleri arasında gönderilmiş e, bir bilgiden bahsedilmiş arkadaşlar. Karargâh-ı Umumi İstihbarat Şubesi Müdürü Erkan-ı Harp Binbaşı Seyfi adında bir kişi tarafından gönderilmiş. Osmanlı belgelerinde Çanakkale Muharebeleri Devlet Arşivleri Bakanlığı Başkanlığı adı altında e, yayınlanmış bir belgeyi bize aktarmış. E, dikkatle inceleyecek olursak Anafartalarda düşmanın engellendiği bilgisini söyleyebilirim. Burada zaten düşman kuvvetlerinin e, mağlup edilmesiyle ilgili bilgiler aktarılmış bize.
Hisarlık Burnu'ndaki Osmanlı mevzilerinin bombalandığı. Şimdi burada Hisarlık Burnu'nda e, Osmanlı mevzileri değil, tam tersi gelmekte olan e, düşman kuvvetleri bombalanmış. İki nolu öncüle ulaşamayız. Seddülbahir'de karşılıklı topçu atışlarının yaşandığı, e, Seddülbahir mıntıkasında mühim görünen düşman hedefleri topa tutulmuştur diyor ama karşılıklı olduğu ile ilgili bilgi aktarılmamış. Bu yüzden ulaşabileceğimiz e, yargı yalnız bir olur. Sorumuzun cevabı Adana arkadaşlar. Evet, on üçüncü soruda Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddeleri verilmiş arkadaşlar. Bazı maddeleri. Birinci Dünya Savaşı sonrasında imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'nın verilen maddeleri aşağıdaki durumlardan hangisine kanıt olarak gösterilemez denmiş. Şimdi boğazların itilaf devletlerine açılacak olması İstanbul'un güvenliğini tehlikeye sokmuştur. İtilaf devletlerinin güvenliklerini tehlikede gördükleri herhangi bir bölgeyi işgal edebilecek olması Türk yurdunu işgale açık hale getirmiştir arkadaşlar. Ee, hükümet haberleşmesi dışındaki telsiz, telgraf ve kablolar itilaf devletlerine teslim edilecek olması doğrudan Türk halkının işgaller karşısında habersiz kalıp topyekün direnişe geçmesini engellemeye yöneliktir. Vilayet-i Sitte adı verilen altı doğu ilinde herhangi bir karışıklık çıkarsa itilafların burayı işgal edecek olması doğrudan Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmaya yöneliktir. Dolayısıyla arkadaşlar A, C, D ve E şıkları kanıt olarak gösterilebilirken B kanıt olarak gösterilemez. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı Bursa olur arkadaşlar. Evet, on dördüncü soruda Mondros Ateşkesi'nden sonra işgal edilen yerleri gösteren bir harita verilmiş. Haritaya göre Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra işgal edilen yerler ve Osmanlı sınırları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye bir soru sorulmuş arkadaşlar bize. Ee, Batı Karadeniz'in Yunan işgalinde olduğu bilgisine ulaşamam. Çünkü Yunan işgali ile ilgili sembol e, Batı Karadeniz üzerinde verilmemiş. Antep, Urfa ve Maraş'ın ilk olarak Fransızlar tarafından işgal edildiği bilgisini de söyleyemem. Çünkü ilk olarak veya son olarak diye bir e, bilgiye haritaya bakarak ulaşamayız. E, Doğu Trakya'nın Türkiye'nin sınırları dışında kaldığı bilgisini söyleyemem. Çünkü Doğu Trakya hala da Türkiye sınırları içerisinde e, bulunuyor arkadaşlar. E, Kafkas sınırlarına yakın yerlerin Rusya tarafından işgal edildiği, e, burada bir e, Rus işgali bölgesi dikkat edersek yok arkadaşlar. Ermeniler tarafından işgal edilen bölge var. Rus işgali tarafından, Rus işgaliyle ilgili bilgi yok. Fakat Denizli'ye baktığımızda Anadolu'nun güven, güneyinin İngilizler, İngilizler ve Fransızlar tarafından işgal edildiği bilgisini söyleyebilirim. İngilizler, Fransızlar arkadaşlar dikkat edin. Ee, genelde bizim güney sınırlarımızda, güney bölgemizde İngiliz ve Fransızların işgal sahasını görüyoruz. Burada ulaşacağımız en net yargı Denizli şıkkı olur.
Evet, on beşinci soru. Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren antlaşmaların ortak özellikleri verilmiş. E, inceleyelim. Mağlup devletler e, yeni kurulan devletlere toprak verdi. Yenilen devletlere ağır siyasi, askeri, ekonomik kısıtlamalar getirildi. Savaş sonrası imzalanan antlaşmalar barış getirmedi. İkinci Dünya Savaşı'na neden oldu. Wilson ilkeleri dikkate alınmadı e, diye e, anlaşmaların ortak özellikleri verilmiş. Buna göre Birinci Dünya Savaşı'nın galibi olan devletlerin yenilen devletlere yönelik amaçlarından hangilerini gerçekleştirmek istedikleri söylenebilir denmiş. E, askeri açıdan güçten, güçlerini engelleme olabilir. Çünkü ağır siyasi ve ekonomik e, askeri kısıtlamalar getirmiş olması e, bunu gösterir. E, sınırlarını daraltma amacı da olabilir. Çünkü e, mağlup devletler yeni kurulan devletlere toprak veriyor. Dolayısıyla yenilen devletlerin sınırlarını daraltma amacı da var. E, burada doğrudan rejimi değiştirmeye yönelik bir e, durum söz konusu değil. Çünkü yenilen devletlerin rejiminin ne olacağı konusunda herhangi bir amaç içerisinde değiller Avrupalı devletler. Dolayısıyla bir ve iki olur bu sorumuzun cevabı. Evet, on altıncı soruda Mustafa Kemal'in bir sözü üzerinde durulmuş arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün çöl sanılan bu alemde saklı ve kuvvetli hayat vardır sözüyle aşağıdakilerden hangisini vurguladığı söylenebilir denmiş. Ee, şurada vermiş arkadaşlar. Ama çölden bir hayat çıkarmak lazımdır. Çöl sanılan bu alemde saklı ve kuvvetli hayat vardır. Eksik olan şey teşkilattır. Bu teşkilat organize edilebilirse vatan ve millet kurulur denmiş. Ee, arkadaşlar burada zaten vatan ve millet kavramı üzerinde durmuş. Doğrudan Mustafa Kemal'in burada e, vurgulamak istediği düşünce Türk milleti olur. Sorumuzun cevabı Adana olur. Evet, on yedinci soruda Birinci Dünya Savaşı'nın önceki Avrupa ve Birinci Dünya Savaşı sonrasındaki Avrupa haritaları verilmiş. Bu iki harita birlikte değerlendirildiğinde yargılarına hangilerine ulaşılabilir denmiş arkadaşlar bize. E, Polonya, Çekoslovakya, Litvanya gibi yeni devletler kurulmuştur. Ki biz biliyoruz ki zaten e, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun dağılmasıyla e, Balkan topraklarına yeni devletler kurulmuştur. E, Avusturya Macaristan İmparatorluğu parçalanmıştır. Ki zaten şu yeşil alanla verilmiş birinci haritada, ancak ikinci haritada bu coğrafyada yeni devletlerin kurulduğunu görüyoruz. Avusturya Macaristan İmparatorluğu topraklarının bir kısmı e, toprakların bir kısmını Yugoslavya almıştır diyor. E tabii ki e, arkadaşlar haritada e, küçük yazılar çok net görünmüyor ama e, bu toprakların büyük bir bölümünün e, veya bir kısmının Yugoslavya'ya dahil edildiğini görebiliyoruz. Bu yüzden sorumuzun cevabı Edirne olur.
Evet, on sekizinci soruda Paris Barış Konferansı'nın toplanma amacı, katılımcı devletler, e, İzmir ve çevresinin durumu e, ile ilgili bize bilgiler verilmiş. E, verilen metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yer almamaktadır denmiş. Şimdi Paris Barış Konferansı'nın toplanma amacı e, şurada vermiş zaten. Birinci Dünya Savaşı'nı kaybeden devletlerle yapılacak olan barışın esaslarını görüşmek üzere demiş. Amacını göstermiş. Ee, Yunanistan'ın İzmir ve çevresini istemesinin nedeni e, vermiş. Amacı tabii ki burada vermiş onu da megaloidea düşüncesini gerçekleştirmek. İngiltere'nin İzmir ve çevresini Yunanistan'a vermek istemesinin nedeni şurada verilmiş arkadaşlar. Doğrudan e, Yunanistan'a vermeyi tercih etmiş. E, Paris Konferansı'nda İzmir ve çevresinin hangi devlete bırakıldığı doğrudan e, Yunanistan'a değil de İtalya'ya bırakılacağı düşüncesi e, şurada verilmiş arkadaşlar. Fakat Birinci Dünya Savaşı sırasında İzmir ve çevresi neden İtalya'ya vaat edilmiştir diye bir bilgi e, veremeyiz. Çünkü e, Birinci Dünya Savaşı sırasında İzmir ve çevresi Yunanistan'a vaat edilmiştir, İtalya'ya değil. Dolayısıyla B şıkkının cevabını e, bulamayız. Bursa olur arkadaşlar sorumuzun cevabı. Evet, on dokuzuncu soruda Wilson ilkelerinin maddeleri verilmiş. bin dokuz yüz on yedi yılında A B D Başkanı Wilson tarafından yayımlanan ve savaşın gidişatına etki eden bu ilkelere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz denmiş. E, gizli antlaşmalara karşı çıkıldığına şu bir nolu öncülde ulaşabilirim arkadaşlar. Barış antlaşmalarında ve diplomaside açıklık olacak denmiş. Sınırların değişmemesi gerektiği vurgulanmıştır e, demiş e, B şıkkında. E, galip devletler mağlup devletlerden toprak veya savaş tazminatı almayacak olması sınırların değişmeyeceği anlamına gelir. E, uluslararası bir teşkilat vasıtasıyla savaşların engellenmek istendiğini söyleyebilirim. Çünkü e, devletler arası barış sağlamak amacıyla Cemiyeti Akvam yani Milletler Cemiyeti'nin kurulacak olması e, bu maddeyi gösterebilirim. E, milletlerin kendi kaderini tayin etme hakkının olduğu, e, Türklerin çoğunlukta olduğu bölgede her ulus kendi geleceğini kendisi belirler maddesine göre Türklerin çoğunlukta olduğu bölgede Türklerin kendi kaderini belirleyecek olmasını da buna bağlayabilirim. Ancak arkadaşlar e, Wilson ilkelerinde manda ve himaye anlayışını kaldırmaya yönelik bir madde yoktur. Zaten Avrupalı devletler e, Wilson'a ters düşmemek için manda ve himaye fikrini ortaya atmışlardır. Yani Wilson ilkelerinden sonra manda ve himaye fikri ortaya atılmıştır. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan olur.
Evet, yirminci soruda e, bir diyagram verilmiş arkadaşlar bize. Bu diyagramda boş bırakılan yere gelmesi gereken ifade aşağıdakilerden hangisi e, olabilir arkadaşlar? E, bakalım. Birinci Dünya Savaşı başladığında Osmanlı Devleti tarafsızdı. Osmanlı Devleti savaş başlayınca İngiltere ile müttefik olmak istedi. Ancak İngiltere bu isteği kabul etmeyerek Osmanlı Devleti'nin tarafsız kalmasını istedi. İttihat ve Terakki Partisi lideri Enver Paşa Osmanlı Devleti'nin kaybedilen topraklarını geri almak için Almanya'nın yanında savaşa girmek istiyordu. Osmanlı yönetimi Almanya ile bir anlaşma imzaladı. Akdeniz'de İngiltere donanmasından kaçan Goben ve Breslau adlı iki Alman savaş, savaş gemisi Çanakkale Boğazı'nı geçerek Osmanlı Devleti'ne sığındı. Osmanlı Devleti bu iki gemiyi Almanya'nın satın aldığını ileri sürerek gemileri İngiltere'ye vermedi. Osmanlı bayrağı ile Karadeniz'e açılan bu gemiler Rusya'nın Sivastopol ve Odessa limanlarını top ateşine tuttu denmiş. E, bu diyagramda boş bırakılan yere e, hangisi getirilmelidir e, diye sorulmuş. E, Osmanlı Devleti İngiltere'ye askeri destek vermemiştir. İngiltere bu gemilerin kendilerine verilmesini istememiştir arkadaşlar. E, İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti'ne karşı savaş ilan etmiştir. E, savaş ilan etmiş olması yüksektir çünkü e, burada Osmanlı gemileri, Osmanlı'ya sığınan bu gemiler e, kime savaş açıyor? Bir itilaf devleti olan Rusya'nın e, Sivastopol ve Odessa limanlarında top ateşinde, e, top ateşinde bulunuyor. İtilaf devletleri Osmanlı topraklarını savaş sürecinde paylaşmıştır. E, savaş öncesinde paylaşmıştır. Sürecinde değil arkadaşlar. Almanya'nın bulunduğu grup güç kaybına uğramıştır. Evet, Almanya güç kaybına uğramıştır. Fakat şu diyagrama göre bir güç kaybından bahsedemeyiz. Çünkü savaş sürecinden bahsediyor. Savaşın sonucundan bahsetmiyor. Bu yüzden sorumuzun cevabı Ceyhan olur arkadaşlar. Evet, bir başka testte görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.